Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. A Y T Coğrafya Soru Tahmin videolarımızın yedinci videosuyla beraberiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce beğenip abone olursanız, bana destek verirseniz sevinirim. Hadi bakalım, ilk sorumuzda arkadaşlar denememize başlayalım. Şimdi ne diyor ilk sorumuzda? Bir, aşağıda verilenlerden hangisi ekstrem meteorolojik ve hidrometeorolojik olaylar sonucunda meydana gelecek olaylar arasında gösterilemez? Şimdi bakın arkadaşlar, meteorolojik ne ile alakalı? Hava ile alakalı. Hidrometeorolojik yine hava içerisinde var. Hava su. Yani mesela örnek veriyorum işte sel gibi düşünebilirsin. Tamam mı? Hani bunu. Şimdi dere yataklarında sellerin görülmesi. Evet, doğru. Bunu görebiliriz. Her zaman çünkü sel olmaz. Yıkıcı etkisi olan fırtınaların çıkması meteorolojik hava kökenli. Doğru. Kıyılarda tsunamilerin etkili olması. Bak, tsunami ne sonucunda meydana geliyordu? Bunu unutma. Her yerde soruyor adam buraya. Deprem. Tamam mı? Denizde bu arada volkan patlaması ve yine denizde meydana gelen heyelan. Yani şöyle diyeyim de denizde, tamam. Denizde olacak arkadaşlar. Denizde meydana gelen deprem, volkan, heyelan. Ha bir de ek olarak her yine olmaz. Mesela meteor düşmesi. Tamam. Yani bundan dolayı meydana gelir arkadaşlar tsunami. Şiddetli kuraklık meteorolojik bir olaydır. Doğru. Yani klimatolojik bir olaydır aslında. Aşırı soğukların görülmesi yine bu da havada arkadaşlar. Doğru. Ve burada benim yanlış cevabım ne oluyor? C seçeneği olmuş oluyor. Evet, gelelim ikinci sorumuza. <clears throat> iki. Dünyada bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında New York borsasında başlayan değer kayıpları sadece A B D ile sınırlı kalmamış, dünyanın hemen her ülkesinde genel ekonomik bunalıma neden olmuştur. Bu olay sonrası dünya ekonomisi bir durgunluk yaşamış, iş yerleri kapanmış, üretim hacmi iyice daralmış, işsizlik tırmanmıştır. Evet arkadaşlar, gerçekten ciddi anlamda ekonomik buhran diye geçiyor bu. Hatta bu buhrandan sonra Türkiye Cumhuriyeti de e, devletçi politikaya geçiyor. Yani artık otuz elli ile bin dokuz yüz otuz ile bin dokuz yüz elli arasındaki politikalarımız devletçi politika. O zamanlarda Milli Koruma Kanunu çıkarılıyor sırf bu yüzden. Bu bilgilere göre dünya çapında ekonomik kriz yaşanması New York şehrinin hangi özelliğinin bir sonucudur demiş. Şimdi arkadaşlar bakın, bütün dünyayı etkiliyorsa arkadaşlar bu şehir neyle alakalı? Borsa, finansla alakalı bir şey. Bakın bunu unutmayın. Yani her şey bir şekilde ne yapıyor? Etkiliyor. Yani ekonomik bir şey yani. Nüfus miktarının fazla olması değil. Yoğun göç alması değil. Dünyanın finans merkezi olması arkadaşlar. Burada doğru cevabımız bu. Hizmet sektörünün gelişmiş olması tamam ama mesela burada en büyük finans var arkadaşlar. İş olanaklarının fazla olması. E burada doğru cevabım ne oluyor? C seçeneği olmuş oluyor.
Evet, üçüncü soruya gelelim. O temize bir Türkiye haritası verilmiş arkadaşlar. Üçte bir Türkiye haritası var. Haritada numaralandırılan alanlardan hangisi sağlık turizmi açısından diğerlerine göre daha zengin potansiyele sahiptir? Şimdi arkadaşlar sağlık turizmi nerede yapılır? Kaplıca'da yapılır. Değil mi? İşte Kaplıca, Ilıca diyebilirsin. Şöyle şuraya uzatın. Kaplıcalarda yapılır. Ilıcalarda. E şimdi Ilıcalar, bizim kaplıcalarımız nerede? Fay hatlarında. Yani genellikle fay hatlarının olduğu alanda. Şimdi Türkiye'deki e, fay hatlarını şöyle bir çizelim arkadaşlar. Bakın Soros Körfezi'nden şuradan başlar. Şöyle hop hop bu Hakkari gider. Sonra Doğu Anadolu fay hattı şurada. Şurası Kuzey Anadolu fay hattı. Burası Doğu Anadolu fay hattı. Şu bölgemizde arkadaşlar neydi? Batı Anadolu fay hattı. Ve şimdi şuraya baktığımız zaman sağlık turizmi diyorsa, sağlık turizmi yine fay hatlarının olduğu yerlerde, yani jeotermal e, bölgelerde, yani fay hattının bulunduğu alanlarda kaplıca jeotermal vardır arkadaşlar. Jeotermal de nerede? üç numaranın bulunduğu alanda yer alır. Hatta e, buranın e, şöyle bir e, özelliği de var arkadaşlar. Yani burada Denizli Sarayköy'de arkadaşlar, Denizli Sarayköy'de jeotermal termik santral vardır. Tamam, jeotermal santral. Yani ne yapar? Elektrik üretir. Tamam. Aklınızda bulunsun. Evet, şimdi gelelim nereye arkadaşlar? Kaçıncı soru? Dördüncü sorudayız arkadaşlar. Dördüncü soruya gelelim şöyle. Şimdi aşağıdaki tabloda üç ülkenin üye olduğu küresel ve bölgesel örgütler gösterilmiştir. Bu ülkeler aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Tamam, şimdi bakalım. Şimdi birinci ülkemiz İ İ T, yani İslam İşbirliği Teşkilatı'nın üye, G yirmi üye değil, O E C D üye değil, NATO üye değil. Şimdi bu ülkemiz bizim NATO'ya, İslam İş, yani şöyle diyelim, yani bir nevi genellikle İslam ülkesi ya da nüfusunun büyük bir çoğunluğu e, Müslüman olan bir ülke olması lazım. Şimdi bak, bir Almanya olabilir mi? Olamaz. Gitti. Nijerya olabilir. Türkiye olabilir. Ee, şöyle Nijerya olabilir. Türkiye olabilir. Norveç olabilir. Olamaz. Gitti. Tamam. Şimdi o zaman geriye bizim şöyle A'yı eleyelim. E, özür dilerim, D'yi eleyelim arkadaşlar. Şuradan hemen şu E'yi sileyim. Tamam. Devam edelim. iki numara. İslam İşbirliği Teşkilatı üye. G yirmi üye, O E C D'ye ve NATO üye.
Şimdi yazdığım şeylerden Türkiye bunların hepsine üye arkadaşlar. Doğru. A B D İslam İşbirliği Teşkilatı'na üye değil. O zaman burada C şıkkı da ne olur? Elenir arkadaşlar, gider. Tamam. Kanada. E, Kanada arkadaşlar İslam İşbirliği Teşkilatı'na üye mi? Tabii ki o da değil. Bu da gitti. Zaten cevabımız aslında bizim çıkmış oldu. O zaman E'yi de ediyorum ben. Son üçe de bakayım. G yirmi, O E C D ve NATO. E, bu da Amerika Birleşik Devletleri oluyor arkadaşlar. Burada doğru cevap o zaman ne oldu? B seçeneği olmuş oldu. Yani küresel bölgesel örgütlere <clears throat> dikkat edin. Küresel bölgesel örgütlerden soru kesinlikle ve kesinlikle gelir arkadaşlar. beş numara ya gelelim. beş numarada bir Türkiye haritası verilmiş. Geçici yerleşim birimlerinden olan D A M yukarıdaki haritada işaretli bölgelerden hangisinde daha yaygındır? Şimdi geçici yerleşmeleri ve kalıcı yerleşmeleri bahsettiğim arkadaşlar. Benim bir kodlamalarım var. Onunla yaptığım videoyu şuraya bırakırım. Yani video burada olur sağ üst köşede. Oradan hemen kısa bir şekilde dinleyip öğrenirsiniz arkadaşlar. Şimdi kısa e, dam dediğimiz olay, yani geçici yerleşme. Damlar nerede yaygın? Bunu bilmek gerekiyor arkadaşlar. Damlar daha çok Türkiye'de, Ege'de yaygındır. E şimdi hocam diğerlerinde ne yaygın diyebilirsin mesela. dördün bulunduğu alanda ne var? Yaylalar var. beşin bulunduğu alanda işte kom diyebiliriz. üçün bulunduğu alanda işte ağıl diyebilirim. Yine ikinin bulunduğu alanda küçükbaş olduğu için ağıl ifadesini kullanabilirsiniz. Yani mezra ifadesini kullanabilirsiniz gibi. Ama buradaki dam nerede arkadaşlar? birin bulunduğu alanda. Yani burada doğru cevap ne oluyor? A seçeneği olmuş oluyor. Yani şimdi bizde de mesela hani e, Türkiye'de dam kavramı çok farklı mesela. İşte bazı kesimlerde e, dam nedir? İşte çatı. Yani çatısız tamam ya teras gibi değerlendir. Hatta ne var işte Türk şarkım vardı. Muratgil'in damından atlayamadım gibi. E, yine mesela aslında buralarda kullanılan Ege yöresinde mesela dam büyükbaş hayvanların girdiği yer anlamında arkadaşlar. Yani Gökçeada'da da yaygın bir e, ifadesi var. Bir de ne var Fransızca'da? Madame. Sonra diyor ki damsız girilmez. Evet, devam edelim altı soruya. altı. Arazilerin jeolojik, jeomorfolojik, bitki örtüsü, su kaynakları, toprak ve benzeri özelliklere dikkate alınarak kullanılmasına arazi planlaması denir. Tamam. Buna göre arazi kullanım planlamasının temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? Tamam. Yani bir yeri planlıyorsanız bir amacınız olması lazım ve bu temel amaç. Tarımsal üretim verim arttırmak. Şimdi bana ne diyor işte arazi, jeolojik, jeomorfolojik, bitki örtüsü, su kaynağı, Yani dikkate alıp arazi planlamasının temel amacı bu değil arkadaşlar. Tarımsal üretimle alakası yok. Tamam, bir, bu şekilde kullanılan yerler vardır ama temel amaç değil. Turizm gelirini arttırmak tabii ki değil arkadaşlar temel amaç. Mevcut kaynaklardan verimli ve sürdürülebilir faydalanma sağlamak. Heh, bak bu olabilir, tamam mı? Bu olabilir. İthalat ve ihracat dengesini korumak yok. Bu da değil arkadaşlar. Çevre kirliliğine çözüm üretmek. Çevre kirliliğine çözüm üretmek amacıyla jeolojik, jeomorfolojik, yani burada bir arazi kullanım amacının çok fazla olmaz. O yüzden bu da gider. Ve burada mevcut kaynaklardan verimli sürdürülebilir faydalanmayı sağlamak arkadaşlar arazi planlamasının temel amaçları arasında gösterilir. Evet, buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.